Alo. Be Beyefendi ben Emniyet Müdürlüğü'nden arıyorum da telefonu sahibine verir misiniz?
Kiminle görüşüyorum? Tamam da kiminle görüşüyorum? Bana bir önce söylerseniz.
Ben Komiser Ali.
Abiymiş oğlum.
Kim?
Komiser Ali.
Ne için aramıştınız ya arkadaş şu an dengesiz <laughs> müsait değil ondan.
Bu arkadaşın telefonu çalıntı. Çalıntı.
Tamam da ne için aradığınızı söyleyin, vereceğim ona.
Bu arkadaşın telefonu çalıntı.
Öyle mi?
Evet, verir misiniz?
Tamam o zaman ben şahsın kendisine vereyim. Siz onunla... Oğlum valla bu çıktı şaka.
Efendim?
Alo.
Efendim?
Beyefendi olayı ciddiye alın, sizin telefonunuz çalıntı. Şu an siz Kızılpınar'dasınız.
Oğlum ne diyorsun sanki gerçekten ne diyorsun ya?
Telefon çalıntı mı?
Evet beyefendi şu an siz Kızılpınar'dasınız. Ekibi gönderiyorum, sizi alacak. Biz size...
Hayır, adresi vereyim mi?
Aa, bak arkadaşım biz sana mesaj gönderiyoruz. Telefonunuz çalıntı diye siz hiç cevap vermiyorsunuz. Ciddiye almıyorsunuz olayı ya.
Mesaj, mesaj mı attınız?
Evet attık arkadaşım ya.
Hayır, bana hiç öyle bir şey gelmedi.
Polisten mesaj gelmesi lazım arkadaşım. Olayı ciddiye almıyorsunuz. Bu ne ya?
Hayır beyefendi, hiç yanlışlık olacak.
Senin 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 birkaç arkadaşların var.
Bana hiç öyle.
Onların da telefonu çalıntı ya. Siz ekip misiniz arkadaşım? Telefon mu çalıyorsunuz?
Kim arkadaşlar ya? İsimleri ne onların?
Ya bir tane e, Muhammed Topçu var. Bir tane Semih Delibaş var. Bir tane de Halil Apaydın var.
Muhammed Topçu. Allah paylaşsın. Sevin de ya şey. <laughs> Sevin, Sevin de mi kaçak?
Ar arkadaşım.
Allah!
Oğlum ne bağırıyorsun?
Alo. Arkadaşım bak senin telefonun çalıntı.
Ne gülüyorsun?
Ben emniyet müdürlüğünden arıyorum. Alo. Alo. Arkadaşım olayı ciddiye alır mısınız?
Alo, alo.
Ben komiser Ali diyorum ya. Telefonunuz çalıntı diyorum ya.
Komiser Bey neredesiniz ya?
Ben emniyet müdürlüğünden arıyorum arkadaşım. Olayı ciddiye alın ya. Telefonunuz çalıntı.
Tamam, hangi emniyet abi? Hangi, hangi emniyetten arıyorsunuz?
Çerkezköy.
Çerkezköy'de mi? Eee ne zaman polis gelecek beni almaya?
Bir dakika. Bir dakika sizi bayan hanımefendiye bağlıyorum. Alı, adı Zeynep. Alo.
Alo.
Ee, bakın beyefendi sizin telefonunuz çalıntı diyoruz da arkadaşımız size anlatamadı herhalde, ben anlatayım.
Bayan, bay, e, buyurun hanımefendi.
Bakın sizin telefonunuz çalıntı beyefendi. Arkadaşımız anlatıyor ama siz anlamıyorsunuz. Lütfen bu olayı ciddiye alır mısınız?
Vallahi ben bu telefonu sıfır aldım.
Ama sıfır, bakın bir tek sizin telefonunuz çalıntı değil.
Çalıntı değil.
Birkaç arkadaşınızın telefonu çalıntı. Siz,
Ay sen yarın lan yarın yarın.
siz, ya siz kimsiniz ya?
Orası orası musun lan?
Alo, siz polise ne demek istiyorsunuz ya?
Kaç para kaç para?
Alo. Alo.
Kaç para ya söylesene.
Alo bak saçmalama ya. Sen ciddiye almıyorsun olayı ya. Ya ağlatma beni şurada ya. Sen bir polisle nasıl konuşursun?
Yerim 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 hadi ya söyle kaç para?
Senin babanı sikeyim orospu çocuğu.
Ay Ahmet mi Ahmet'i mi aradın sen? Oğlum benim konuştuğum kim?
Ya ne yapıyorsun? Sana sabahtan beri ne diyorsun? Nereye gittin?
Alo.
Alo.
Ya arkadaşım sen kimsin ya? Nasıl konuşuyorsun sen polise ya?
Ya özür dilerim amirim ya ben arkadaş anladım ya.
Ya sen şu an Kızılpınar'da değil misin ya?
Evet.
Arkadaşım senin sinyalini alıyoruz şu anda. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Amirim özür dilerim ya. Vallahi canım sandım.
Bu ne ya? Bu ne? Haysiyetsiz.
Vallahi amirim amirim ya özür dilerim ya.
Bakın arkadaşım, Çerkezköy Emniyet Müdürlüğü'ne gelip teslim oluyorsunuz. Yoksa ekip göndereceğim ben size ya.
Tamam amirim hemen ilk arabayla biniyorum.
Bak arkadaşım dalga geçme benimle bak.
Hayır amirim dalga geçmiyorum ya doğru söylüyorum.
Ya sen o bayan polisle nasıl konuştun sen ya?
Tamam amirim özür dilerim ya.
Ben amir değilim, komiser, ben komiser.
Amirim. Komiserim.
Piç!
Tamam komiserim arabayı çek.
Tamam hemen bin gel, bin çabuk hızlı ol ya.
Abi sen yerim yerim hadi.
Senin babanı sikeyim.